Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle birlikteyim. Bir günlük ara verdik. Açıkçası çalışamadığım için bir yarış tahmini de yapmak istemedim. Zaten hafta sonunda ne olacağını bir gözetlemek istiyordum ve hafta sonu baktığımda <laughs> ya bir kere daha haklı çıkmanın gururu içindeyim, onu söyleyeyim. Yani artış yaparsanız insanlar geri çekilirler. Yapmayın artışı diyoruz ama dinletemiyoruz kimseye. Çünkü insanın cebindeki para belli, oynayacağı rakam belli. Tutturamayacağı altılıyı niye oynasın insanlar? Hata yapıyorsunuz diyorum, anlatamıyorum ama 1 lira yaptılar. Ne oldu? 18'inde Adana'da toplam 26 milyon oyun oynanmıştı. 2 altılıda. Sırf altılı hasılatlarından bahsediyorum. 25'inde Adana toplam 24 milyona düşmüştü zaten 25 Mayıs'ta. Haziran'da ilk günü biliyorsunuz sürpriz yaptılar herkese. 1 liradan yaptılar altılıyı. Adana'da oynanan toplam rakam 21 milyona düştü. 2 altılıda. 28 milyondan 21 milyona gerileme var. Yani 4'te 1. Yani %25. Yani sizin yaptığınız zam size demeyeyim hadi onu. Şimdi YouTube'da başımıza bela almayalım. Gerek yoktu. Yaptılar, cezalarını gördüler. Aynı şekilde devam eder mi? Etmez. Çünkü bizim milletimiz alışır. Bizim millet önce bir tepki verir, ardından alışır maalesef. Öyle bir durum var. Hep isyan ederiz, sonrasında alışırız. Peki İstanbul'da ne oldu? İstanbul'da 18'inde toplam 37 milyon hasılat vardı. 37 milyon dağıtılan rakam vardı. Hasılat demiyorum buna. Dağıtılan rakam vardı 2 altılıda. 25 Mayıs'ta İstanbul'da toplam 33 milyona düşmüştü dağıtılan miktar ki insanların zaten artık altılı oynayacak parası da kalmıyor ay sonuna doğru. Haziran'ın birinde de toplanan İstanbul rakamı 33 milyonla kaldı. Yani ne ileri ne geri kaldı İstanbul. İstanbul'da yine oynamışsınız ama. <laughs> Yani diyorum ya, bizim millet de garip. Yani ne yaparsanız yapın ses çıkarmıyorlar. Oh olsun diyor, ne olacak diyor. Benim diyor kazanacağım para da yükseldi de kazanamayacaksın işte, sorun orada. Öyle bir sıkıntı var. İstanbul'da hiçbir tepki verilmemiş diyemiyorum. Çünkü İstanbul'da total oyun düşmüş ki 1 liraya rağmen bu kadar şey verilmiş ama Adana'da bayağı tepki verilmiş. Artık insanlar seçerek altılı oynamaya başlayacaklardır. Çünkü asıl sorun insanların cebine giren parada. Yani insanlar asgari ücret 22 bin lirayken, emekli maaşı 14 bin lirayken, özellikle emeklilerin çok at yarışı oynadığını düşünürsek 14 bin lira parayla at yarışını bırakın, gidip dışarıda bir çay içemiyorlar. Siz de kalkmış birim fiyatı 60 kuruştan 1 liraya çıkarıyorsunuz. Allah akıl fikir versin. Başka bir şey demiyorum, ne diyeyim. Allah akıl fikir versin. Muhteşem hafta sonu haberi geçmişler. Ne olmuş bakalım? Ha, 99. Gazi öncesi grup koşuları varmış. Evet.
Mehmet Akif Ersoy koşusu koşulacak efendim. Açık grup bir yarış. Kısrak koşusu var bir de. Ona da bir de sponsor koymuşlar. Sponsoru da bir de söyletecekler bana. Bekleyin söylerim. Ve Said Akson koşacak hafta sonu İstanbul'da 8 Haziran'da. Bayram oluyor değil mi 8 Haziran? Tabii bayramda Gazi öncesi son düzen şeyler, denemeler olacak ama bunu hep söylüyorum. Buradan bir tek Said Akson koşusunu ben kale alırım. Said Akson koşusu çok güzel bir veri verir. Aklımızda yani az çok safkanlar hakkında fikir edinebilirsiniz ama diğerleri kısrak koşusu ve Mehmet Akif Ersoy koşusu çok fikir vermeyecektir sizlere. Onu söyleyeyim. Ama Said Akson önemli bir koşudur. Onu da belirteyim. Bu sponsor olan da keşke Said Akson olsaydı. Yanlış yarış olmuşlar. Onların yaptığı her hareket <laughs> yanlış zaten de. Neyse. Onlar oralara sponsor olmaya devam etsinler. Biz burada YouTube'da Cemil Tatar'la start verilmediğini sürdürelim. Ne yapalım? Bize kimse sponsor olmuyorsa kalkıp da boğazlarını sıkacak halimiz yok. Ama komik işler yapıyorlar. Onlara çok gülüyorum. Yani diyorum ya, Gazi'de arabayla gidecekmiş Sergen. Öbür tarafta Mahsun Karaca'nın evlilik bir şeyi var. <laughs> Reklamı var. Evlere şenlik. İşte akşam altıda yapmayı kabul ediyor musunuz filan. Ya absürt komedi yapan bir adam zaten. Yani çok da seviyorum. Mahsun J dizisini izledim. İkinci bölümünü de, ikinci sezonunu da izledim. Şimdi bir ara verdi. Bir tekrar Eylül'de kalan bölümleri yayınlanacak bildiğim kadarıyla ama ilk sezonun tadını alamadım tabii. O da ayrı bir konu. Çünkü her zaman ilkler farklıdır. İlkler her zaman daha iyi olur. Aynı şeyi Gassal'da da yaşadım. Gassal'ın da ilk sezonuna bayıla bayıla izlemiştim. İkinci sezon biraz bayılmadan izledim. Zorlayarak izledim kendimi. O da herhalde Bayhan'dan kaynaklanıyor. Yani o çocuk mümkünse şarkı söylemesin diyeceğim ama bir şey de diyemiyorsun ki. Yani herkesin ekmeği farklı. Seveni var, sevmeyeni var. Ben de o sevmeyenlerdenim, kusura bakmasın. Ve dizide de bayağı bir itici geldi bana. Şarkılar, markılar. Birçok şarkının da bayağı bir kötü söylemiş ya. Artık bu kadarını da söyleyeyim, benim fikrim. Yani bir ritim saz çalan babanın çocuğuyum ben. Uzun zaman solfej dersleri de almış bir adamım. Kulağım da iyidir Allah'a şükür. Yani bu olmamış yani, kötü. Kötü söylüyor. Gerçekten kötü söylüyor. Ve kalkıp da öyle bir prim yaptırılması bu isme de, Gassal dizisine de bence zarar vermiş. İkinci sezonu da biraz zorlama yazmışlar. İnşallah üçüncü sezonu yazmazlar. Çünkü bence üçüncü sezona da giderlerse bayağı bir sıkıntı olur. Daha kötü bir senaryo çıkar. Benim görüşüm o. Yazan kişiye de saygımız var. İlk sezon muhteşemdi ama ikinci sezon vasatın üstüne çıkamamışlar. Peki gelelim kendi işimize. Cemil Tatar, ne anlatıyorsun sen bize? Bize at ver diyenler var biliyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Ankara yarışlarını yorumlayacağım. Kocaeli'ye de çok fazla yarış bulaşmak istemiyorum. Yani bildiğim illerle devam edeceğim ben. Bilmediğim yerlere bulaşmıyorum. Yani orada ne olacağını da bilemiyorum. Ha, bundan sonra ben de birim fiyata göre altılı yapacağım. Elimden geldiğince düşük tutmaya çalışacağım ama ne kadar düşürürseniz düşürün. Yani 4000 lira, 3000 lira civarı altılılar oluşturacağız bundan sonra.
Madem birim fiyat artıyor, biz de o şekilde yapmamız lazım. Yani yapacak bir şey yok. Yarışsever devam ediyorsa biz de tahminlere devam edeceğiz bu şekilde. Peki Ankara'da 3 Haziran 2025 Ankara'da 1200 metre mesafeli bir satış koşusuyla başlayacak gün. 3 yaş İngiliz tayları start alacaklar 1200 metre mesafede kum pistte. Koşunun Türkiye geneli favorileri 3 numaralı Sydney Show ve 2 numaralı Line Hakim çıkmışlar. İkisi de favori görünüyor ama şunu söyleyeyim, 7 numaralı Smart Clam'siz kupon yapmayın. Bunu hep söylüyorum ben, biliyorsunuz bazen. Hep bazen olmaz. Hep söylüyorum. 7 numaralı Smart Clam bende birinci at çıktı. Özcan Yıldırım'ın da binmesiyle bence şansı artıyor ve açıkçası yani Smart Clam bu bir yarışı var onun 1.14.91 ile bitirdiği 1200 metre mesafe yarışı. Onu koşarsa diğerleri yanına yaklaşamazlar. Koşar mı koşmaz mı orasını bilmem ama açıkçası o yarışına güvenerek birinci sıraya alıyorum 7 numaralı Smart Clam'i. Sonra 2 numaralı Line Hakim kupona yazılmalı. Bence 7-2 burası için küçük kuponlara yeterli görünüyor ama büyük oynayanlar tabi 3 numaralı Sydney Show ama 1 numaralı Susturucu'yu da yanına yazsınlar ki 7-2-3-1'i burada öneriyorum sizlere. Küçük kuponlar 7-2 Ankara birinci ayakta, büyük kuponlarda 7-2-3-1 geçsinler bu yarışı. Ankara'da ikinci koşu 1200 metre mesafe iki şartlı bir yarış var. 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi Al Ünlü Hat çıkmış ki favori olmayı hak ediyor mu? Hayır. Bence buranın yarışın favorisi de yarışı kazanacak ismi de Ateş Reisi'dir. Akın Sözen'le ben Ateş Reisi'nin kazanmasını bekliyorum ve banko öneriyorum. Hiç yanına at yazmayacağım. Arkasını da bulamayız, onu da söyleyeyim, bu yarış o gelmezse karışır. Öyle 2-1 geçeyim de burayı kurtarayım. Yemez. Olmaz yani. 2 numaralı Ateş Reis koşuyun kazananı olmaya en yakın isim benim bankom. Dediğim gibi yanına at da önermeyeceğim. Üçüncü koşu Ankara 5 şartlı yarış 2100 metre mesafede 3 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. 2 numaralı Treasure Island koşunun favorisi. 1 numaralı Elan Elan da koşunun plasesinde anılan isim gibi görünüyor. Farklı bir şey söyleyecek miyim? Hayır, bu yarış 2-1 dışına çıkmaz görünüyor. Bitmiş ikili olma ihtimali de yüksek ve burayı da 2-1 geçiyoruz. Ankara'da 3. koşu, yani 1. altılı ganyanın 3. ayağını. Zayıf geldik buraya kadar. Şimdi çok at yazmaya başlayacağız. Çünkü altılı ganyanın ilk ayağından itibaren, ikinci altılı ganyanın ilk ayağından itibaren Ankara acayip bir para vaat ediyor. Onu söyleyeyim size. Ankara yarın yüksek bir ikramiye verebilir ikinci altılısında. Ve dördüncü koşu, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında handikap 16 yarış var. 2000 metre mesafede 3 yukarı yaşlı İngiliz atları bir araya gelmişler ki öyle atlar birlikteler ki hepsi birbirini geçebilir. Yani aradan şunu çıkarın, pat diye yarışı kazanır. Hiç farkına varmazsınız. Ha, ben kapattıracağım burayı. Yani anlattığımdan anladınız zaten. Ama küçük kuponlara önce 7 numaralı Tankutay diyeceğim. Benim favorim.
Sonra 3 numaralı Tortuga, sonra 6 numaralı Ceyhan Serdar'ı, sonra 5 numaralı Early Burning. Ki Early Burning'i geçenlerde Adana'da tek yazmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Kötü koşmuştu. Yani kötü koşmadı. Tabelaya girdi ama beklediğimiz yarışını yapmamıştı. Ama bugün iyi koşma ihtimali var. 7-3-6-5 burada küçük kuponlara yeter gibi görünüyor. Ama büyük oynayanlar burayı kapatsınlar. 1 numaralı Secret Love, 2 numaralı Roswell, 4 numaralı Asil Azra ve 8 numaralı Godspeed'de kuponlarda yazalım diyeceğimiz isimlerden ki özellikle Godspeed'i sonda veriyorum. Favori çıkmış, anlamadım. Yani tay bir tane kum koştu, kazandı. Eyvallah, katılıyorum ama yani daha çok kazanan atlar var. Onların yanında favori çıkması da çok garip geliyor bana. O yüzden ben geri plana attım ama sizler dediğim gibi burayı <clears throat> Ankara'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın birinci ayağını küçük kuponlar 7-3-6-5 geçebilirler. Ama büyük oynayanlar buraya güzel bir H harfi çeksinler. Rahat izlesinler yarışı. Ben böyle yarışlardan tırsıyorum çünkü. Gelelim 5. koşuya. Yine zor bir yarış. 5-1 şartlı yarış. 1200 metre mesafede start alacaklar. 2 yaşlı İngiliz tayları ilk yarışları. Tek şart da bu zaten. İlk yarışları. Çalışmalarda da o kadar denkler ki. Yani zorlandım burayı da çözerken. Buraya da yine toplam 7 at önereceğim sizlere. 5. koşu. 1. altılı ganyanın 5. ayağı, 2. altılı ganyanın 2. ayağında 6 numaralı Luz benim favorim. 7 numaralı Myland Cruiser'dan iyi bir yarış bekliyorum. 2 numaralı Dinamit Kızsız kupon yapılmaz. Ve 3 numaralı Safkan. El ele. Sizlere önereceğim 4. at olacak. Küçük kuponlar burayı 6, 7, 2, 3 geçebilirler. 5. koşuyu 6, 7, 2, 3 geçebilirsiniz. Ama büyük oynayanlar buraya 9 numaralı Sequence, 10 numaralı Son of My Home ve 8 numaralı Prenses Maviş'i de eklesinler. O da favori kontenjanından kupona yazdığım bir tay. Onu da söyleyeyim. Açıkçası çok da bir yerlerden çıkaramadım. Sadece Ahmet Çelik biniyor diye kupona ekledim. Birileri de yazmış diye ekledim. Yani birileri dediğim Türkiye genelinde favori çıkmış safkanlardan biri. Ve günün birinci altılı ganyanının Ankara'da 5. ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturan yarışta küçük kuponlara 6, 7, 2, 3 dedik. Büyük oynayanlar 9, 10 ve 8'i yanına eklesinler diye notumuzu ilettik. Geldik 6. koşuya. Kısa vade yarış 1400 metre mesafe, 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. Cemil Tatar burayı da mı kapatacaksın? Yok, kapatmayacağım. <laughs> 4 atla geçeceğim burayı. Onları da ayırt etmeden yazın kupona diyeceğim. Niye? Çünkü 2 numaralı Mr. Win bende burada favori çıkıyor. Türkiye genelinde çok tutulmayan bir isim. Gelirse bizi ihya eder. 4 numaralı Berke'nin kızı yine Türkiye genelinde tutulmayan isimlerden. Gelirse yine bizi ihya eder. 1 numaralı Azimli favori kontenjanından kupona yazıyoruz. 3 numaralı Atabeyli siz de kupon yapmayın diyoruz. Yani burada 2, 4, 1, 3 benim sıralamam. Ben ayırmadan bu 4 safkanı kupona yazacağım Ankara'da. Günün 6. koşusu yok. 7. koşusu oldu. 6. koşusunda. Ha. Aa, bir dakika, yanlış, pardon, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. 7. koşunun atlarını buraya söyledik. Özür dilerim. Karıştırdık efendim. Dediğim gibi kısa vade yarış, yine kapatma yarışı burası. Hiç bir anda baktım ben dedim köçek tutuyordum, niye yanlış şeyler söylüyorum. Ya buradaki hatadan düzeltiyoruz efendim hemen. Bu arada bandı kesip şeyle uğraşmayacağım. Düzeltiyorum, düzeltmesini alın lütfen. Günün 6. koşusunu kapatacağımızı önereceğim size. Çünkü benim burada favorim 4 numaralı Berke'nin kızı. Sonra Köçek tutuyorum. 6 numaralı Köçek, ardından 2 numaralı Mr. Bean tutuyorum. Yani 4-6-2 burada benim aslında sıralamam. Küçük kuponlara 4-6-2. Ama büyük oynayanlar burayı yine kapatsın diyeceğim. Kısa vade yarış zor bir yarış. 1 numaralı Azimli, 3 numaralı Atabeyli ve 5 numaralı Mucize Ansız'da kupon yapılmaz. Çünkü burada işi kurcalarken Mucize Han karşıma çıktı. Bu safkanı nasıl atladım derken baktım diğer safkanların da az bir şansı yok. Çok da denkler. Yarış muhtemelen 32-31 civarlarında bitecek. 1.32, 1.31 ve hepsi de bu mesafeyi bu derecelerde koşabilecek safkanlar. O yüzden burayı kapatın diyeceğim. Demin karıştırdım, sıralamayı karıştırdım. Çok özür diliyorum. 6. koşuda 1. altılı ganyanın son ayağı, 2. altılı ganyanın 3. ayağında sıralamam 4-6-2. Sonra büyük kuponlara da 1-3-5'e ekleyin. Yani hepsi diyoruz 6. koşuda. Dediğim gibi ben videolarda kesip etmeyi sevmiyorum. O yüzden ne yaptıysam canlı yayın gibi hatamız da ortada. <laughs> Ondan dolayı 6. koşuyu en son verdiğim şekliyle kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve geldik 7. koşuya. 7. koşudaysa Ankara'da 3 şartlı yarış var. 1500 metre mesafede 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. Demin de söyledim, 4 atla geçeceğim burayı. 2 numaralı Erişenberk benim favorim. 4 numaralı Değerhan'dan iyi yarış bekliyorum. 1 numaralı Özgür Ruh ve 3 numaralı Hızlı Mehmet'i de yazdık mı ilk 4 safkanda burayı geçebiliriz gibi görünüyor ki zaten Türkiye geneli de öyle oynamış açıkçası. 2, 4, 1, 3 dışına bu yarış biraz zor çıkar görünüyor. 7. koşu, yani ikinci altılı ganyanın 4. ayağını 2, 4, 1 ve 3 geçin diye öneriyoruz. Geldik 8. koşuya Ankara'da. Handikap 15 yarış, 1900 metre mesafede 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. Ve koşuda Türkiye geneli favorisine baktığımda 5 numaralı Öncü Özgür çıkıyor ama şunu söylemem lazım. Burada benim favorim 2 numaralı Motor. Sonra 6 numaralı Çölpaşa'ya şanslanıyorum ve hatta küçük kuponlar burayı bence 2-6 geçebilirler ve küçük kuponlara yeterli gibi de olur. Ama büyük oynayanlar, burada bir bombam var. Yine bir yerlerden buldum çıkardım. Bazen soruyorsunuz nereden bulup çıkarıyorsun bu atları diye. Valla inceliyorum. Tek sebebi o. Ya dereceden bulur çıkarırım, ya galoptan bulur çıkarırım, ya orijinden bulup çıkarırım, ya da yarışı izlerken bir şey yapmışlardır ata.
Oradan görürüm, dikkat ederim, at bir dahaki yarışında iyi koşar diye not almışımdır. Oradan çıkarırım. Birçok atı böyle bulurum. İşte bu Oyazade de onlardan bir tanesi. Açıkçası bu pistte bu safkanlarla başa baş koşabilecek isimlerden biri. Kuponlara yazın büyük oynuyorsanız. Ve favori 5 numaralı Önce Özgür'ü de ekleyin efendim. Eklemenizde fayda vardır. 8. koşu. 2. altılı ganyanın 5. ayağı. Küçük kuponlara 2-6, büyük oynayanlara 10 ve 5 sıralamasını önerdik. Banko yok mu? Var. Son ayaktaki bir şartlı yarış 1200 metre mesafe çim pist 2 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Türkiye 1 ve 2 oynuyor bu yarışı. Açık söyleyeyim. Ama 1 ve 2 oynayacaksam o zaman zaten Erhan Yavuz'un kendi çalıştırdığı ve kendi bindiği safkanı tek yazarım. Hiç uğraşmam. 2 numaralı Barboom bu yarışı kazanmaya yakın isim. İkisi arasında çok bir fark yok 1 ve 2 numaralı safkanlar arasında. Zaten onların dışına çıktığı zaman da tay yarışında gelecek atı bulmanız da zor olur. Onu da söyleyeyim. O yüzden ben bugün altılıyı 2 numaralı Barboom üzerine kurdum. İkinci altılıyı. Umarım bizi yanıltmaz ve aksi bir yarış çıkarmazsa Erhan Yavuz da bu yarışı kazanır gibi görünüyor. Son ayakta 2 numaralı Barboom. Dediğim gibi Ankara'da ikinci altılı bugün yüksek bir ikramiye vaat ediyor. Gelir gelmez orasını tabii ki bilemeyiz. Sonuçta yarışlar koşmadan bilebilseydik zaten bu hallerde olmazdık. Başka hallerde sizlerle <laughs> karşılaşıyor olurduk. Belki de hiç karşılaşmazdık. Ondan <laughs> dolayı da elimizden geldiğince öncesinde sizlere tahminlerimizi ilettik. Ve birim fiyat sayesinde gördüler. Tevzilerde bir artış olmadı. Aksine gerileme yaşadılar. Daha da gerileme yaşayacaklar. Çünkü insanların artık parası yok. Çok net. Türkiye'de artık para yok. Kimsenin parası yok. Olan parayı da işte orada burada kaptırıyoruz zaten. Yani dolandırılmadan geçme şansın yok bu ülkede. Saçma sapan işler yaşıyoruz. Hayatımızın son böyle 15-20 senesi garip bir şekilde gidiyor. Dehçüş yürüyoruz ama Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Ve bu artışları da bir daha yapmasınlar artık. Yeter, bu sene bir tane daha birim fiyat artışı gerçekleşmesin diye umut ediyoruz. Çünkü dediğim gibi at yarışlarını en çok emekliler oynardı eskiden. En sevdikleri işte Ganyan bayinde oturur, iki tane çay içer. İki tane çayın yanında tek at, iki at, üç at, bir at, iki at yazar, kuponunu takip eder. İlk ayaktan yatmazsa onun için büyük bir mutluluktur. Böyle yaşardık biz. Ganyan bayilerinin ben, yani Ganyan bayilerinden gelen bir adamım. Oralarda oturmuş, oralarda sohbet etmiş adamım. Oradan ne abiler tanıdık biz, ne karakterlerle tanıştım ben. Hepsi çok güzel insanlardı. Hepsinden çok şeyler öğrendim bugüne kadar. Ama şimdi kalmadı. Şimdi gidip Ganyan bayinde oturamıyorsun.
Ya yok yani artık. Herkes dijitalden oynamaya başlamış ki bir kısmı zaten dijitalde de oynayacak artık parası kalmadı. Zaten görüyorsunuz dijital bayilerde şimdi sanal oyunları açmaya başlamışlar. Efendim dedesi medesi herkes konuşuyor ya işte oralarda başlamış. Onlardan oynatmaya başlamışlar artık Türkiye genelinde yasal olarak oynanıyormuş. Benim haberim yoktu. Geçen birkaç arkadaş söyledi. Abi dedi senin dedi bu dedeler medeler vardı ya dedi. Ha işte onlar artık yasal dedi. Nasıl yasal? Türkiye'de oynatıyor Milli Piyango onları dedi. Vay dedim ne güzel iş ya. Ne güzel iş. Demek ki bu ülkede devlete çalıştığın zaman her şeyi yapmak serbest. Buradan bunu anlıyoruz. At yarışlarında da bekledikleri karları alamadığı için dijital <laughs> bayiler de sanal oyun oynatmaya başlamışlar. Sanal oyundan ne kadar para kazanabilirsiniz artık orasını siz düşünün. Bilgisayara karşı hiçbir savaşı kazanamazsınız. Bunu unutmayın. Bundan bu küçüklerime, küçük arkadaşlarıma bir abi tavsiyesi, yaşıtlarıma bir dost tavsiyesi olarak alın lütfen. Bilgisayara karşı yapılan kumar her zaman kaybetmeye mahkumdur. Bunu unutmayın. Normalde bildiğiniz 90'lı yılların sonlarında kapatılan kasinolar Türkiye'de açık olsaydı insanlar bu kadar kumarın içine düşmezlerdi. Çünkü orada affedersiniz de bu şeyden poponuzu kaldırıp gitmeniz gerekiyordu oynamak için. Şimdi o kadar tehlikeli bir hal aldı ki telefonunuzda var, bilgisayarınızda var, her yerde var. Poponuzu kaldırmadan rahatlıkla paranızı yatırıp rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. İşte kasinoları kapatıp halkı kurtardık diyen bir kitle var. İşte o kitle aslında halka en büyük kötülüğü yaptı, farkında değiller. Amerika çok mu gerizekalı bir toplum? Ha? Bunu soruyorum. Niye Las Vegas diye bir yer var Amerika'da? Neden? <laughs> Neden çölün ortasına adamlar niye bir tane Las Vegas'ı kurmuşlar? Geri zekalı mı onlar? Onlar da kapatsaydılar orayı. Niye kapatmıyorlar? Bir düşünün. Bir düşünün. Çünkü insanları sanaldan, online'dan uzak tutmaya çalışıyorlar. Amerika ülkesi, Amerikan vatandaşlarının yurt dışındaki hiçbir bahis şirketinde hesap açma hakları yoktur. Açtıkları anda başlarına hemen çökerler. Denetim müthiş devam ediyor orada. Ama Türkiye öyle değil. Türkiye'de bir denetimsizlik var. Her yerde. Maalesef her yerde bir denetimsizlik var. Bir plan yok, bir program yok. Plansız programsız devam ediyoruz. Yakındır zaten. Şeyleri göreceğiz birer birer diyorum ya, insanların kötü hale düşmesi bundan daha beteri de olacak. Onu da göreceğiz. İnşallah görmeyiz diye de dua ediyoruz bir taraftan tabii ki. Bir tarafımız görmeyiz diye dua ediyor ama öbür taraf o kadar emin ki daha kötüsünü göreceğimizden. O yüzden hiçbir işi kumara çevirmeyin efendim. At yarışlarını usturubuyla oynayın. Cebinizdeki para gideceğini bilerek oynayın. Çünkü at yarışında hep şunu söylerim, ya da kumara oynuyorsanız bir 200 lirayı sokağın böyle ana caddenin ortasına bırakın.
Bir tur atın gelin, paranız oradaysa işte kumardan kazandığınız para odur. Eğer paranız orada değilse gitmiştir. İşte kumar da böyle bir şey. Herkesin alabileceği bir yere parayı bırakıyorsunuz. Sonra aynı parayı alıyorsunuz. Aynı parayı alıp seviniyorsunuz. Diyorsunuz ki vay ben kazandım. Hiçbir şey kazanmadın aslında. Bu örneği de kafanızın bir yerinde tutun efendim. Koşacak atların ayağını düz bastırsın. Hepinize bol şanslar. Yarın için söz vermiyorum artık. Yani yapabilirsem, çalışabilirsem sizlere yine yarışları sunacağız. Tahminlerimizi ileteceğiz. Eğer yapamazsak da kusurumuza bakmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.